Şu anda mutabakatın adım adım ilerlediği günlerde özellikle Cerablus-Ayn El Arap arasında yer alan şu köyü yerleşim yeri var. Aslında köyden daha büyük bir yer. Burada 60 bin kişi yaşıyor. Zamanında DAEŞ tehlikesi vardı. Sonra YPG PKK geldi ve burada yaşayan 60 bin kişi işte arkamızda bulunan Cerablus'a taşınmak zorunda kaldı. Şimdi anlaşma maddeleri yürürlüğe girmeye başladı ve burada özellikle Şuh'te yaşayanlar şimdi bulunduğumuz yerde köprü tamir ediliyor ve dört gözle bekliyorlar. Öncelikle merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz?
Merhaba, eyvallah sağ olasın. Sen nasılsın?
İyiyiz bizler de. Siz Şuh'ta mı yaşıyordunuz? Ne zaman çıktınız?
Evet. 12 sene önce çıktık. 2015. 15 çıktık. PKK zorda çıkardık biz de. Cerablus oturuyor, çadırda oturuyor. 12 sene.
12 senedir çadırda yaşıyordunuz.
Evet abi.
Sizi YPG PKK mı çıkardı?
Evet. Zorda çıkardı bizde.
Ne dediler size? Çıkın.
Hani ne dedi siz siviller yani devlet seviyor, PKK istemiyor, çıkın.
Çıkın.
Evet.
Kaç kişilik aileydiniz? Aileniz kaç kişiydi? Kaç kişi çıktınız oraya?
Bizim aile 10 kişi çadırda oturuyor. 12 sene bizim köyde bekliyor. İnşallah şimdi düzeltiyor. Devlet geçti.
Siz 12 sene boyunca bugünü mü beklediniz?
Evet, bugün de.
Şimdi oraya gittiğinizde ne yapacaksınız giderseniz?
Evde oturuyor, evde tarla var. Yani tarla bizim ağaç var, hepsi yaktılar PKK. Evet.
Peki sizler orada mı yaşıyorsunuz siz mi?
Evet.
Siz ne zaman çıktınız şuradan?
Zaten 10, 10, 11, 12 sene çıktı burada.
12 sene. Sizi de mi zorla çıkardılar?
Zor çıkardım.
Ne?
Hepsiniz aile çıktım bize.
Yani içeride yaşayan herkese burayı boşaltın mı dediler yani?
Hepsiniz boşalttım zaten.
Evet, evet.
PKK vardı şimdi orada.
Mayın mı var içeride bu köyün içerisinde? Her yerde bomba mı var, mayın mı var? Ne var içeride?
Babam çok var orada.
Çok var.
Biz lazım şey çıkaracağım babanı.
Şimdi içeride hiç kimse yok mu? Sivil yok mu?
Yok yok.
Bomboş.
Hiç kimse kalmadı.
Köyde bomboş.
Bomboş. Peki siz de mi orada?
12 sene teselli bilmiyorum.
Bilmiyorsunuz. Peki.
Ama biz hepsi köydeli 12 sene çıktık.
Şu anda burada bekleyen herkes şu köyünün sakinleri mi?
Zorla çıkardılar. Evet, evet abi. Evet abi.
Evet.
12 sene bekliyor. Bugün de bekliyor.
Biz kimse çıkmadıdan korkayım bomba var, şey var.
Şimdi temizliyor inşallah.
Lazım çıkartalım.
Geri gidecek.
Geri gireceksiniz.
Kimse çıkmadı.
Mutlu musunuz peki?
Çok mutlu valla. Çok mutlu. Yani 12 sene zulüm, PKK bizim zulüm yaptılar. Her şey, tarla yaktılar, evde yaktılar. Her şey yaptılar bizde. 12 sene bu bugün bekliyor valla.
Peki içeride onlar geldiğinde hiç böyle ailenizden birini alıp gözaltına alıp işte işkence uyguladıkları oldu mu?
Aha oldu oldu. Hırsızlık yapıyor, her şey yapıyorlar onlar. Hem çok pis.
Eve hepsi çaldı ya. Boş eve şimdi her şey çaldı.
Hepsi çaldılar.
Yani eşyanız falan.
Evet, evet.
Hepsini çaldı.
Siz çıkarken hiçbir şey almadınız mı yanınıza? Eşya meşya.
Yok, yok.
Kaldınız.
Savaş geldi hemen çıktık. Her şey kaldı o tarafa.
Tek aile çıktım.
Tek aile çıktı. Belki hepsi çaldılar, tarla yaktılar, her şey yaptılar onlar.
Peki Şuhlular nerede şu an? O aşağıda kalabalıklar var. Onlar da mı bekliyorlar?
Hepsini bekliyor abi.
Orada hepsi.
Hepsini bekliyor.
Hepsi, herkes şu anda köye girmeye yerleşmiyor.
Evet.
60 bin kişi mi yaşıyor dediniz?
60 bin kişi hepsi çıktı.
Şimdi devlet millet bırakmayacağım. Millet hepsiniz oradan geliyor. O da için dün geldi, hepsi millet oradan geldi.
Peki.
Evet.
Bak orada şey var, asker var, devlet.
Daha bırakmayacağım.
Aha.
Yani yasak girme yani şey kamyon, evet
Şu an orada bekleyen,
Bekliyorum. Oradan çok var.
kamyon bekliyor şey yani zorla yapmaya.
Cerablus'ta yaşayan Şuhlular mı geçmeye çalışıyor? Açın kapıyı, geçin.
Ne zaman o yol çıktım hepsi millet geldi orada.
Aynen aynen.
Koşarak gidecekler yani.
Evet evet.
Hepsini oradan bekliyor.
Orada bekliyorlar.
Evet bekliyor, orada bekliyor. Yani her yer asker var yani dediği kamyon var yani.
Arka tarafta yine bir yerlerde görmüştük. Bekleyin.
Sen dün gelmeden oradan millet heylo.
Bekleyin diyor.
Çok var orada.
Yani bir an önce köylerine gitmeye çalışıyorlar.
Evet evet.
Peki, çok teşekkür ederim sizlere. Evet, yani insanlar açıkçası sahadaki her olumlu adım sonrasında yeni bir gelişmeyi bekliyor. Şu anda Şuhlular, yani Şuh'ta yaşayanlar 60 bin kişi YPG, PKK, DAEŞ terör örgütünün özellikle çıkardığı bu insanlar Cerablus'ta güvenli bir şekilde yaşıyorlardı çadırlarda. Şimdi ise köprünün onarılıp tekrar köylerine geçmesini an meselesi olarak görüyor ve çok büyük bir kalabalık var. Sözü bulunduğumuz noktadan merkeze bırakalım.